Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tahdo. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Huggy Wuggy'ler şehrimizi bastılar. Ve arkadaşlar şehrimizi kurtarmamız gerekiyor. Yoksa arkadaşlarım şehirdeki bütün köyleri ve Samurai Jack'i dahi öldürecekler. O yüzden bunu engellememiz gerekiyor Tahdo. O zaman engellemeye başlayalım. Şöyle arkadaşlar kılıçlarımı aldım. Ondan sonra burada bir tane daha kılıcım var. Yelpaze aldım. Yelpaze niye aldım sormayın, az sonra görürsünüz. Burada arkadaşlar bir tane keskin nişancı olduğum için keskin nişancı silahı aldım. Alev silahı aldım arkadaşlar. Burada da böyle bir silah aldım. İsmini tam olarak bilmiyorum ama olsun. Burada bir tane böyle silah aldım. Bunu da takayım şöyle, mermilerini doldurayım. Hazır olsunlar. Hazır oldu arkadaşlar. Şöyle bakalım bakalım bakalım. Aa, arkadaşlar görüyor musunuz? Bakın bakın bu Huggy Wuggy arkadaşlar patron Huggy Wuggy ve benim evimin üstüne çıkmış. Yani bu köyü aldığını dair ispatlamak için. Ama ben ona göstereceğim. Görecek o şimdi. Şöyle yavaş yavaş gidelim. Ana salyangoz ne haberle? Ana salyangozlar bile burada. Bunlar zehirli olabilir. Zehirli misiniz lan? Umarım değilsinizdir, umarım. Ah, Huggy Wuggy geliyor. Şöyle al bakalım Huggy Wuggy. Şöyle tek ye. Şöyle arkadaşlar vururum. Pat çık çık. Gelin bakalım. Baba babam. Öl bakalım şöyle. Ve pat. Hadi bakalım arkadaşlar yavaştan yavaştan içeriye doğru girelim. Şöyle pat. Vuralım şuna. Pat. Tamamdır. Şöyle vurduğumu bile anlamasınlar. Aa, şöyle tamamdır. Nereden geldiğimi gördüler mi? Pat pat pat. Alın bakalım Huggy Wuggy'ler. Alın bakalım şöyle gidelim.
Gel buraya. Seni öldüreceğiz. Yabancı madde gel. Oo.
Aslanım beni nereye öldürüyorsun? Benim burada kılıcım var, kılıcım. Yani sen beni öldüremezsin. Şöyle yavaştan gidelim arkadaşlar. Şöyle hoppala tamam. Gel bir tane, gel gel gel. Gel hoppala tamam. Arkadaşlar işte yelpaze buna yarıyor. Hop ya. Al bakalım. Al bakalım şöyle, al bakalım tadına bak. Şöyle gel bakalım yelpazemin tadına bak. Şöyle yelpazemin tadına bir de bakacak. Şöyle tamamdır arkadaşlar. Hadi bakalım 15 kişiye saldırdım. Vurdum vurdum saymadım. Vurdum vur. Ana arkadaşlar vurdum vurdum öldüm. Neyse bu bizi asla durduramaz. Daha da güçlendirir asıl. Şöyle atalım yelpazemizi. Kimseye çarpmadı büyük ihtimal. Neyse şöyle gidelim. Pat çık çık. Pat çık çık. Al bakalım. Al bakalım sana da. Şöyle mermi dolduralım arkadaşlar. Şurada pusalım 2 dakika. Buradan bizi görmesinler. Şöyle ubiniye, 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 ubiniye. Şöyle al bakalım, al bakalım. Al bakalım güler. Alın bakalım sizler kimsiniz bizim köyümüze gelirsiniz ha? Sizler kimsiniz bizim köyümüze gelirsiniz? Yanın bakalım, alın bakalım Alev silahımın tadına bakın. Alın bakalım, alın bakalım. Şöyle arkadaşlar alev silahımın tadına baksınlar. Böyle baba baba. Alev silahımın tadına bakıyorsunuzdur umarım. Alın bakalım bu silahımın tadına da bakın. Ana yanlışlıkla evimin camını kırmak üzereydim. Ama son anda kırmadım arkadaşlar. Gel gel gel. Alev silahı. Yok la bu alev kılıcı. Oha dur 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 bekle, kaç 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 kaç. Bam, no kapattım. Ya bakalım, al bakalım, al. Al bakalım. Oh tamam tamam, şu alevleri söndürelim arkadaşlar. Nasıl olsa köyümüz yanmasın ne olur ne olmaz diye. Bunları söndürelim. Şöyle tamamdır. Bekleyin geliyorum. Geliyorum, alev kılıcımla size vuracağım. Ya bakalım bam. Tamamdır, gel gel. Bekle. Al bakalım, al.
Şöyle al, al bakalım. 15 kişiye saldırdım tekrar. Vurdum vurdum saymadım tekrar. Alın bakalım tekrar. Böyle brrr, tamamdır. Şu alevleri söndürelim arkadaşlarım. Bu alevler çünkü köyümüzü yakabilir. Gel lan. Al bakalım sana. Şöyle vuralım sana. Aa, bakın arkadaşlar alevler yayılmaya başladı. O yüzden alevlerimizi kontrol altına alalım ya. Yayılmasın. Ah Samuraycı dostum geliyorum. Aa, siz Samurai Jack'i mi aldınız? Alın bakalım. Siz kimsiniz ha? Samurai Jack'i kimse alamaz. O benim kankam. O benim dostum. Bekle Samurai Jack, geliyorum dostum. Geliyorum.
Dostum yardım et.
Yardıma geleceğim dostum. Gelin buraya. Pat. Buraya alın bakalım. Hepiniz. Durun arkadaşlar, evimiz yanmasın. Tamamdır, evler yanmasın, köydeki evler. Gelin. Al bakalım. Sen de al bakalım Huggy Wuggy. Al bakalım. Sizler kimsiniz? Sizler kimsiniz? Pat. Çünkü brrr, alın bakalım, yeter artık. Sizler asla Samurai Jack'i kaçıramazsınız. O benim sınır çizgim. Al bakalım, al, al, al bakalım şöyle. Al bakalım, al bakalım. Gel buraya, gel. Gel gel, seni öldüreceğim. Gel gel, sen ne yapıyorsun ha Huggy Wuggy? Gel buraya ya. Şöyle aldın gününü. Sen de gel bakalım Samurai Jack'i bırakın. Kimse Samurai Jack'e zarar veremez. Al bakalım. Al. Oh. Bunu da hallettik Samurai Jack dostum, iyi misin? İyi misin?
Dostum çok teşekkür ederim ya. Dostum çok korktum, iyi ki geldin ya. Bunlar geldi beni tutukladılar. Bir şey de yapamadım. Köylüleri tehdit ettiler öldürmek için.
Köyler iyi mi dostum? Bir şey yok değil mi köylerde? Hepsi öldü mü yoksa?
Hepsi kaçtılar, beni aldılar onlara yerine. Burada dostum arkanda gök var, onu kaçmadan öldür, patronlarını öldür dostum. Benim için git onu mahvet dostum.
Ne? Aa evet gördüm. Arkadaşlarım Huggy patronu da. Tamam dostum, gidip onu mahvedeceğim. Aa, bekle. Aa bak tarlaları da mahvetmişler. La Huggy Wuggy sen kimsin ha? Sen kimsin benim köyüme gelme cüretinde bulunursun?
Aha da Noob gelmiş. Noob, adamlarımı öldürmüşsün. Sırada o zaman ben seni yok edeceğim.
Ana beni yok edeceksin demek ki. Gel o zaman dene bakalım Huggy Wuggy. Şöyle arkadaşlar Huggy Wuggy gel lan buraya. Seni mahvedeceğim oğlum. Bittin, al bakalım. Durun, mermim bitti arkadaşlar. Şöyle. Aa geliyor. Brr. Al bakalım, al bakalım. Arkadaşlar geliyorlar harbiden. Al bakalım Huggy Wuggy. Oha bu ne kadar da büyük bir Huggy Wuggy'ymiş la. Vallahi ubniya çat. Ubniya çat. Gel bakalım, gel gel. Yelpazemin tadına bak. Aa yelpazem uçtu. Şöyle o da uçtu. Şöyle al bakalım. Al bakalım, bir daha tadına bak. Aa, bir daha kaçtı. Al bakalım. Gel gel gel. Gel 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 gel. Şöyle kaçalım arkadaşlar, kaçalım kaçalım. Arkamızdan geliyor. Baksanıza takip ediyor beni. Takip ediyor. Al bakalım sana. Şöyle gününü gördün mü? Al. Şöyle al bakalım, al bakalım, al. Kafasına kafasına sıkıyorum. Ah tamamdır. Yani arkadaşlar sniper'la kafasına kafasına 3 kere sıktım. 3 kere. Ölmedi bir türlü ya, ölmedi ya. Aa, gelin buraya la. Sizler burada ne yapıyorsunuz? Gelin buraya. Sizi alalım ve götürelim. Ana Nereye gidiyorsun lan? Beni sevmediniz mi? Hani öyle olsun da ben de sizi sevmedim o zaman. Görüyorsunuz arkadaşlar, salyangozlar bizi sevmiyor. Neyse, seviyorlardır ama belli etmiyorlardır bence de. Neyse arkadaşlar, yani Huggy Wuggy patronu yendim. Samuray dostum, Huggy Wuggy patronu yendim. Kanımızı ve senin gururunu yerde bırakmadım, merak etme. Köylüler de zaten az sonra gelir.
Çok teşekkür ederim dostum, beni kurtardığın için ve kanımı ve şöhretimi yerde bırakmadığın için. Arkadaşlar size de çok teşekkür ederim. Sizler olmasaydınız bunlar olmazdı.
Aynen arkadaşlar, size de çok teşekkürler ya. Yardımınız olmasaydı Huggy Wuggy'leri yenemezdim ve Huggy Wuggy patronu da yenemezdim. Sizler sayenizde Huggy Wuggy'yi ve Huggy Wuggy patronları yendik arkadaşlar. Hepinize kocaman bir aferin, well done. Neyse o zaman arkadaşlar, bir videomuzun yavaştan sonuna gelelim. Ama arkadaşlar sonuna gelmeden önce bir etrafa yine de göz ardı edelim. Bakalım ne olmaz, çünkü biliyorsunuz ki köyler geldiğinde köyleri mahvedebilirler. Patronlarını öldürdüm, o yüzden yani köyü mahvetmek isteyecekler büyük ihtimal. Ben bir namaz arayayım şöyle. Tamam, burada kimse yokmuş. Diğer taraflara da bakalım. Bakalım bakalım buralarda var mı? Şu açalım. Ana burada Mahmut'un keçisi var. Ana burası ne oluyor acaba? Allah Allah. Ana arkadaşlar Mahmut burayı değiştirmiş. Ha, buraya şeylerine koymuş. 2 artı 2. Hala bunu çözmeye çalışıyor ya. Hala bu soruyu çözmeye çalışıyor Mahmut. Hala 5 ama. Hala cevap 5 ama hala çözmeye çalışıyor. Ben bu Mahmut'u anlayamadım. Harbiden de anlayamadım arkadaşlar. Burada biri var mı? Yok. Tamamdır. Arkadaşlar bakıyorum ki Huggy Wuggy varsa yani sıkıntı olabilir. O yüzden bakıyorum. Yani yok gibi. Oğlum burada köylü var. Ya köylü orada duruyor. Ana köylü taktik yapmış arkadaşlar. Saklanma yeri bulmuş. Neyse tamam, kimse yok gibi. Dostum kimse yok, tamam. Yani koy güvenli, köylüler gelebilir.
Tamamdır dostum.
Okey. O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim dediğim gibi. Şimdi arkadaşlar intro gelecek. Intro'nun sağında ve solunda iki tane video çıkacak dostlarım. Ortamda kanala abonesiniz. Bunları yapmayı unutmayın. Sizleri seviyorum tatlı. Videoları izlemeyi unutmayın. En son attığım videoları izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay. Esen de kalın.
Bitch, I wanna party like Chris Farley. Feeling like Keith No Shrooms.